Üreten toplumlar hiçbir toplumun kölesi, uşağı olmazlar. Biz bundan vazgeçmemeliyiz. Elimizde bunu tutalım. Geri kalan şeylere nasıl olsa zamanımız olur diye düşünüyorum.
Tarımda üreten insanların da birebir kılavuzu pozisyondaydı ziraat teknisyenleri.
Tabii ki.
Siz de lise eğitiminden hatırlarsınız. Budama yapmamış, tohum ekip yetiştirmemiş insan yoktur. Biz bir tavşanın altını temizlemeye gidiyorduk, bir ineğin sütünü sağmaya gidiyorduk, bir balya atmaya gidiyorduk. Bir orada nematoda dayanıklı şeftali yetiştirmeye çalışıyorduk. Bağ budamasına gidiyorduk, hasat yapıyorduk derken ziraatın bütün dallarının içine bizi bir şekilde soktular.
Hem teorik hem pratik.
Kesinlikle o işi yaptık.
Uygulamalı olarak evet.
Zaman zaman da isyan ettik. Biz bu çapayı niye yapıyoruz diye. Ama gerçekten yıllar sonra bir çiftçiyle karşı karşıya kaldığınız zaman onun o çapayı yaparken ne hissettiğini biliyorsunuz bir teknisyen olarak. Eğitim gördüğüm yıllarda on tane ziraat meslek lisesi vardı Türkiye'de. on tane. Biz mezun olur olmaz da devlette işe gireceğimiz için Türkiye'nin belli bir zeka seviyesindeki çocukları toplanmış. O çocukları kimse tutamadı. Onlar tabii ki akademik kariyere yöneldiler. Hepsi de üniversite bitirdi. Ziraat teknisyenliği mesleği de kalmamış oldu. Şimdi tekrar açılması konuşuluyor. Tekrar açılması yine beş altı tane açarak mı mümkün olur, yoksa topyekün yine bir tarım reformu gibi bir şeyle mi böyle hareket etmek lazım? Ne yapmak lazım?
Ufuk Bey, burada ben bir parantez açmak istiyorum. Bu çok ciddi bir konu. Çünkü bizim ülke olarak başarısız olduğumuz yegane konu eğitim.
Eğitim, evet.
Biz eğitimde çok başarısız olduk. Hem şu andaki devam eden ilk öğretim dediğimiz eğitimde, hem orta öğretimde, bu orta öğretim içerisinde bizim ziraat liseleri de giriyor. İmam hatipler de giriyor. Astsubay hazırlama liseleri de giriyor. Polis liseleri de giriyor. Bunlardan bazıları şu anda e, yüksek öğretimle senkron haline getirildi. Bazıları da bizim ziraat okulu gibi tamamen kapatıldı. Şimdi bir şeyi kapatmak kolaydır. Bir şeyi açmak zordur. Bir yol açmak zordur. Ama yolu kapatmak kolaydır. Önüne taşı koyarsın, biter o yol.
Nasıl, nasıl aç- açacağız?
Açmak istediğim parantez şuydu. Şu anda ikinci yüzyılın İktisat Kongresi diye bir organizasyon düzenleniyor İzmir'de. İzmir Büyükşehir Belediyesi organize ediyor bunu. Türkiye'nin dört bir tarafından tarım paydaşı topluluklar oraya getirildi. Ziraat Mühendisleri Odası var, Türkiye Ziraatçılar Derneği var, Gıda Mühendisleri Odaları var, kooperatifler var. Kooperatifler çok önemli. Çünkü üretimin birinci ayaklarından birisi olmalı bence. Yani önemli bir kurum kooperatif.
Önemli bir kongre.
Bunlar var. Şimdi orada konuşulan konulara bakıyoruz. Eğitim yine düşük bir madde almış durumda. Yani genel işte ekonomi nasıl olmalı, tarım nasıl olmalı, her şey konuşulmuş.
Gündemde yeri
Bakın yani eğitim küçücük bir paragraf haline gelmiş.
yeterince büyük değil.
Şimdi orada ben bunu dile getirmeye çalıştım. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Biz zirai eğitimi ne olarak düşünüyoruz? Ben iki yıllık tarım yüksek okullarına baktığım zaman ne diyorlar onlara? Neydi ismi?
Meslek yüksekokulu.
Meslek Yüksekokulu.
Meslek yüksek.
Şimdi bakın adı ne kadar güzel konmuş değil mi? Bu düşünülerek konmuş bir isim. Böyle boşuna konmuş bir isim değil. Meslek Yüksekokulu. Yani diyor ki oradan çıkan kişi bir meslek sahibi olacak. Ama tarım öyle iki yıllık eğitimle meslek sahibi olunacak bir sektör değil. Tarım çok derin bir sektör. Tarım çok teferruatı olan bir sektör. Yani mesela rahmetli İnönü'nün bir sözü var, İsmet İnönü'nün. Diyor ki doktorluk denizse veterinerlik Okyanustur. Yani veterinerlik bu kadar geniştir. Çünkü doktor tek bir türle ilgileniyor, insanla ilgileniyor. Ama veteriner hekim kanatlısı var, büyükbaşı var, küçükbaşı var.
Muhakkak öyle. Hani ziraat teknisyeni de öyle. Bir doktor bir kişiyle ilgileniyor ama bir ziraat teknisyeni bir yerde bir ilaç attırdığı zaman on bin kişi oradan yemek yiyor. Hani odağından konunun uzaklaşmamak adına soruyorum. Ziraat teknisyeni bu ülkede köye dokunan insan olarak gerekli. Köyde gerekirse yaşayan insan olarak. Ama üniversite bitirmiş ziraat mühendislerinin bu konuda çok hani isabetli bir karar olmadığını zannediyorum gördük geçmişte. Ziraat teknisyenliğini tekrar aktif hale geçirmek için, ziraat okullarını açmak için nasıl başlanmalı, yola nasıl çıkılmalı?
Şimdi geçtiğimiz yıllarda Tarım Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı bir protokol imzaladı. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı çalışacak, açılacak olan ziraat okulları. Fakat müfredat konusunda ve eğitmen konusunda Tarım Bakanlığı destek verecekti. Biz buna da karşı çıktık. Nasılsa eski yapılanması o şekilde açılmalı dedik. Yani Tarım Bakanlığı'na bağlı açılmalı. Şimdi Tarım Bakanlığı'na bağlı açılması demek, Tarım Bakanlığı'nın altyapısından faydalanması demek. Tarım Bakanlığı'nın eğitmenlerinden faydalanması demek. Tarım Bakanlığı'nın bilgi, bilgi birikiminden faydalanması demek.
Çünkü bu teknik eğitim zaten.
Şimdi siz üniversitede asker yetiştiremezsiniz. Üniversitede bir bölüm açarak asker yetiştiremezsiniz. O askeri yetiştirmek için bu altyapı daha önceden hazırlanmış. Askeri liseler var. O askeri liselerden mezun olanları siz üst eğitime almışsınız veya doğrudan üst eğitim için özel seçilmiş insanlar almışsınız. Askeri öyle yetiştirmişsiniz. Asker bunu ordu, bunu kendi çabalarıyla bunu yapmış. Bir de biz Türk milleti olarak asker kökenli olduğumuz için bunu böyle yapmışız. Tarımda da biz bunu yapmışız. Ve bunu şimdi yapmamışız. Birinci yüzyılda yapmışız. Yani bin dokuz yüz yirmiden sonra birinci İktisat Kongresi'nde alınan kararlar sayesinde bölge ziraat okullarını açarak yapmışız. Bu işin çözüm noktası yine Tarım Bakanlığı'nda. Tarım Bakanlığı bölge ziraat okullarını tekrar açacak. Açmak zorunda. Çünkü sektörde inanılmaz derecede bir açık var. Bu zirai eğitimin iki yıllık veya dört yıllık şu andaki üniversite sistemiyle çözülmesi mümkün değil zirai eğitimin. Önce sizin bu lise düzeyinde bir eğitim müfredatını oluşturmanız ve bölge ziraat okullarını yeniden açarak teknisyenleri yeniden hayata kazandırmanız lazım. Bu şu demek değil. Teknisyen olarak mezun olan arkadaşlarımız oradan doğrudan teknisyen olarak göreve başlayacak. Doğrudan meslek garantisi verilecek. Hayır, bu demek değil. Oradan mezun olan arkadaşlarımız yine iki yıllık meslek yüksek okullarına gitsinler, uzmanlaşsınlar. dört yıllık gitmek istiyorsa dört yıllık ziraat fakültelerine veya veteriner fakültelerine gitsinler, uzmanlaşsınlar. Fakat öncelikle bu tarım lisesinden alınacak olan temel uygulamalı eğitimi alsınlar.
Uygulamalı.
Yani bugün e, elbette ineği sağmak için makineler var. Buğdayı hasat etmek için makineler var. Ama siz o buğdaya dokunmadan makinenin nasıl çalışacağını bilemezsiniz. Siz o ineğin memesine dokunmadan, ayaklarına dokunmadan, O hayvanın nasıl hareket edeceğini bilmeden, o hayvanın konforu hakkında bilgi edinmeden daha fazla süt nasıl temin edilir bunu bilemezsiniz. Yani bunu makineyle yapmak aslında size sadece kolaylık sağlıyor.
Yani, yani Tarım Bakanlığı mı bu işi ele almalı diyorsun?
Bu işi kesinlikle Tarım Bakanlığı yapmalı. Eski bölge ziraat okullarının yeterli düzeyde arazileri var. Hala alet ekipmanları duruyor.
Aslında duruyor, araziler duruyor.
Evet, altyapı duruyor. Yani derslikleri duruyor, yatakhaneleri duruyor. Teknik olarak bir altyapı eksikliği yok. Sadece teknolojik modernizasyon gerekiyor. Teknolojik modernizasyon nedir? Bilgisayarla eğitim, kod yazılımı. Şimdi önümüzde
Tarımla ilgili değil mi?
Tarım, <clears throat> gelişmiş tarım makineleri.
önümüzde yapay zeka diye, evet, yapay zeka diye bir gerçek var önümüzde. Tarımın
Örneğin Söke Ziraat Meslek Lisesi, hani sizin okuduğunuz yıllarda çağın, çiftçinin çok çok ilerisinde bir teknik ekipman donanıma sahipti.
tabii ki.
Öncü durumdaydı, değil mi? Yine okullar kurulacaksa öncü okullar kurulması lazım. Çiftçinin ortalamasının çok üzerinde bir teknik ilerleme kaydediyor olması lazım.
Tabii ki işte bu yapay zeka gerçeğinden devam edelim. Siz şimdi ziraatçıya lise düzeyinde bu yazılım desteğini vermezseniz, yazılımı öğretmezseniz, bunu üniversitede iki yıllık bir programla çözmeye çalışırsanız bu işi çözemezsiniz.
Kolay değil.
Önce o insana tarımın nasıl yapıldığını öğretmelisiniz ki onun üzerine kodlayacağı makinenin nasıl çalışacağını bilesin.
Evet.
Şimdi pamuk toplamayı, elle pamuk toplamayı bilmeyen bir insan bir robota o pamuğu toplatamaz. Önce elle o pamuğun nasıl toplandığını bilmesi lazım. Yani o pamuğu dokunması lazım. Bu yazılımı geliştirirken orada edindiği tecrübeyi robota aktarması lazım.
Yani bu özelde diyorsunuz ki
Pamuğu tanıması lazım en azından.
Ta- pamuğu tanıması lazım.
Pamuğu çok iyi tanıması lazım. Ne zaman hasat edilir, hasat için neler gerekiyor?
Hangi hasat makinesini yapacaksa o makinenin nasıl çalışacağını düşünebilmesi için o hasadın normalde insan kaynağıyla nasıl yapıldığını çok iyi bilmesi lazım ki o robota o işi bir insan yapıyormuş gibi yaptırabilsin.
Evet.
dolayısıyla tarım meslek liseleri açılacaksa Tarım Bakanlığı başlığı altında açılmalı.
Bünyesinde olmalı.
Çünkü bu gelişmeleri ancak Tarım Bakanlığı bünyesinde kaydedebiliriz diyorsunuz.
Aynen o şekilde.
Bir de şöyle bir sorun yok mu peki? Ziraat teknisyenliği de, ziraat mühendisliği de aslında doktorlukta, avukatlıkta da bu böyle. Bir usta çırak ilişkisi olmalı, olmak zorunda. Şimdi bizim ustalarımız, usta ziraat teknisyenlerimiz emekli oldular. Allah uzun ömürler versin. Şu anda da yeni ziraat teknisyenleri geldiği zaman aslında yeni bir bebek doğuyor, değil mi?
Evet.
Usta, ustalar az.
Ustalar azaldı, sayısı azaldı, bayağı azaldı.
Ustalar az. Ustalardan bir tanesi Kubilay Bey.
Evet.
Evet. Ee, Kubilay Bey İzmir'de bitkisel üretimde ayak basmamış yer bırakmamıştır. Ama şimdi sizin elinize beş tane teknisyen gelse, değil mi?
Yani stajyerler geliyor, ben çok seviniyorum. Her şeyi de aktarıyorum. Keşke beş tane teknisyen gelse, her şeyi aktarabilsek. Biraz da alt donanım olursa çok daha rahat aktarması da kolay olur.
Evet.
Burada da.
Tabii onlar bir şeyler katacak, getirecek bize.
Şimdi eğitim, yani okul açmak güzel ama bizim okuduğumuz yıllarda, hatta benim üniversiteye gitmeden önceki yıllarda ziraat fakülteleri de çok önemli okullardı. Yani biz ziraat mühendisi, ben çocukken işte köye gelirdi, biz pancar üretirdik, Elbistanlıyım ben.
Bir ziraat mühendisi geldiği zaman insanlarda bir telaş, bir şey, ziraat mühendisi geliyor ama sıradan bir adam değil bu.
Evet.
Yani kaymakamdan belki de daha e, önemli bir adamdı. Konuştuğuyla, yaptığıyla onlar da eskiden çok daha donanımlı insanlardı ama bizde eğitimin içini boşalttılar. Şimdi her ile, ilçeye birer fakülte, birer meslek yüksekokulu vesaire. Eğitimli insan çok gibi görünüyor ama içi dolu değil şeyin, eğitimin. Yani gerçekten insanlara dokunan, konuyu iyi bilen ya da o bildiklerini aktarabilecek insan yetiştiremiyoruz. Ha, ehliyetli insan çok. Trafikteki gibi yani. Bir sürü insanda ehliyet var ama araba kullanmasını bilen çok az adam var.
Evet.
O açıdan eğitimin bence içi doldurulmalı. Türkiye'de aslında sayısal olarak teknik elemana ihtiyacı yok.
Sayı yeterli gibi görünüyor.
Mühendislere, yani bu sadece ziraat için demiyorum. İnşaat mühendisi, makine mühendisi, elektrik, elektronik mühendisi, kimya mühendisi, doktoru, veteriner, her yere bir sürü fakülte açılmış. Bir sürü de mezun veriyor. Ama bu insanlar ya yeteri kadar donanımlı değil, donanım alanlar yeteri kadar ülkeye katkı sunmuyor. Birçoğu yurt dışına gidiyor. Şimdi tanıdığım bir sürü veteriner arkadaş var benim. Birçoğu İngiltere'ye gitti. Devlette çalıştığı halde, işsiz olmadıkları halde ki diğer kendini kanıtlamış ya da C V'leri iyi olan insanların çoğu her meslek dalında direkt herkesin yurt dışıyla bir şeyi var.
Hı hı.
Yani birbirine bağlı unsurlar, iş, gerekli teknik donanım, insanların mutlu olması hepsi birbirini etkiliyor. Üniversite mezunu ya da teknik eleman çok ama yarısının içi boş, yarısı da dolu olanlar da bu ülkede kalmayı pek istemiyorlar.
Bu nitelikli iş gücü azalınca işte yeni gelenler de onlardan öğrenme şansını kaybetmiş oluyor.
Ha, böyle olunca yani çiftçide, Türk tarımında da yeteri kadar etkili olamıyorsunuz.
Hı hı.
İnsanlara dokunamayınca, şimdi çiftçimiz bizden çok daha ileride. Benim çiftçilerim var, gidip ziyaret ettiğim çiftçiler. Mısır ekmiş, bir taraf çıkmamış. Odasından G P S'le traktörü yüklüyor, traktör oraya gidiyor, bir milim oynatmadan aynı sıraya mısır ekebiliyor. Eskiden şey de öyleydi, Ziraat Meslek Lisesi mezunları. Köylü traktörde bir hata yaparken ben şeyi hatırlarım çocukken. Geldim mibzer ayarı yapardı. Traktör sürerdi, pulluk ayarı yapardı. Nasıl sürecek, ne yapacak?
Biz bunların hepsini gördük lisede.
Evet.
Yani ama şimdiki meslek sahipleri diyeyim ya da daha yükseklerde sertifikası olan adamlar traktör kullanmasını bilmiyor. Bu herifler budamayı, tarla sürmeyi, hasat makinesini, mibzeri, yani her şeyi birebir yapmışlar. Kerem Bey'e dediğim gibi on altı saat eğitimin içinde bazen sabah işte altıda kalkıp rasyon hazırlayıp hayvan yemi vermişler, akşam sağmışlar vesaire vesaire. Her şeyi dokunarak, elleyerek, tırnaklarıyla kazanmışlar. Gittikleri yerlerde de bunları köylüye aktarmışlar. Şeye değineceğim, İzmir İktisat Kongresi'nde Yani birçok şey konuştuk. Çok da faydalı bir toplantı ama şimdi bin dokuz yüz yirmi üçteki İktisat Kongresi'nin kitabı da basılmıştır. O da ben daha önce inceledim de bin dokuz yüz yirmi üçteki İktisat Kongresi'ni. Çok teferruatlı, harika bir kongre yapmışlar. Bundan yüz yıl önce. Her şey adım adım, yapılacak her şeyi madde madde anlatmışlar. Her köye diyor bir okul kurulacak diyor. Köyün okulu diyor beş dönümden az olmayacak. Muallime iki odalı bir ev yapılacak. Beş dönümün yüzde ellisi tarıma ayrılacak. İşte fide yetiştirecekler, fidan yetiştirecekler, tarımsal üretim yapacaklar. Süs bitkileri de parantezinde de yazıyor. Süs bitkileri dahil. Bunu da uygulamalı olarak diyor. İlkokuldan bahsediyor bu köylerdeki ilkokullardan. Uygulamalı olarak diyor çocuklara diyor muallim öğretecek diyor. Yani düşün o zaman tarımın, okulların yapısını. Bir de günümüze.
O ilkokul öğretmenini bile ziraatçı olarak düşünmüş.
Tabii donanımlı getirdiler.
Yani zirai eğitim almış olmasa öğrenciye onu nasıl öğretecek yoksa?
O da işte köy enstitülerinin temeli orada atılmış. Fikirler oradan çıkmış. Yani o yüzden bin dokuz yüz yirmi üçte yapılan İktisat Kongresi çok çok önemli ve çok çok detaylı hazırlanmış. Harika oldu.
Çağının ötesinde hazırlanmış bir metin.
Tabii çok ilerisinde.
Çok da geniş bir konu başlığı tarım. Tarımın içinde her şey de var. Ya bitkisel üretim başlı başına bir derya, hayvansal üretim. Değil mi? Gıda tarımın içerisindedir. Su ürünleri tarımın içerisindedir. E, bazı şeyler hani kötüye gidiyor hep diyoruz ama iyiye giden şeyler de var. Ben bazı şeylere baktığım zaman çok Türkiye'nin gelişme kaydettiğini düşünüyorum. Muğla'lıyım ben. Bizim köyde bir zeytinyağı yaparlardı. Böyle zeytin toplamaları üç hafta sürer. Kenarda tutmaları iki hafta sürer. Yağhaneye götürmeleri bilmem kaç hafta sürer. Yani artık o balçık gibi zeytin sıkılır. O yağı ben sever miydim? Çok severdim. Çocukluğumun kokusu çünkü. Ama <clears throat> bugün tadım eğitimleri falan aldığım zaman bu yağın <laughs> ben çok hala beş asit mis gibi derim yani, hoşuma gidiyor.
Beş asit, altı asit yağ çıkardı.
Çocukluğumun kokusu. Ama o yağın kalitesiz olduğunu ben bugün biliyorum. En azından onun bir faydalı bir şey olmadığını, çok büyük hatalar yapıldığını o sırada çok iyi bilebiliyorum. Büyük mesafeler kat edildi değil mi o, o anlamda Kerem Bey?
Hem kalite anlamında hem üretim miktarı anlamında çok büyük mesafe kat ettiğimizi söyleyebilirim. iki bin beş yılından sonra zeytine bakış açısıyla ilgili yapılan değişikliklerle birlikte Türkiye zeytin ağaç varlığı tam iki misli arttı. Üretimde de hedef konmuştu o yıllarda. E, tabii bu hedef net bir şekilde ortaya konduğu için buna ilerlemekte de çok zorlanılmadı. E zaten net olunduğunda bir konuda, bir yola çıkıldığında onun sonucuna ulaşmamak mümkün değil bence. İnanırsanız bu oluyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda dünyadaki sofralık zeytin ve zeytinyağı ve tane zeytin üretiminde Türkiye ikinci sırada.
Dünyada ikinci Türkiye değil mi?
Dünyada ikinci sıra İspanya.
Birinci kim? İspanya.
İspanya'nın yakınlarına gelmemiz şu an çok yakın bir tarihte Mümkün görünmüyor. Ama o zaman koyduğumuz hedeflere, yani İtalya'nın ve Yunanistan'ın üzerine çıkarak ve daha yakın rakiplerimiz olan Suriye, Tunus, Fas, Cezayir gibi ülkelerin, Portekiz'in önüne geçebileceğimizi düşünüyorduk zaten ve içinde bulunduğumuz sezonda dediğim gibi dünyadaki hedeflediğimiz ikinci sıraya ulaştık.
Ya tabii sizin de değerlendirmeniz başka olacaktır belki ama bu değişim nasıl gerçekleşti? Hem üretim miktarı anlamında hem de kalite anlamında değişimi tetikleyen ne oldu?
Şimdi e, bahsettiğimiz konu zeytinyağı. Yani zeytin aslında iki ana ürünün ham maddesi. Hem sofralık zeytin hem zeytinyağı. E, bizim ve dünyanın da aslında birinci derecede önemsediği konu zeytinyağı. Zeytinyağının ana bakış açısı, ana görüş alanı e, sağlıkla eşleştiriliyor. Yani zeytinyağından alacağınız sağlıkla bunu birleştiriyorsunuz. Geçmiş dönemde bu ürünün ana vatan olması nedeniyle bu coğrafyada zeytinyağı sadece yemeklik yağ olarak tüketmek ve onu başka sıvı yağların ticaretinin yapılamadığı, zincir marketlerin olmadığı dönemde bunu sadece yemeklik yağ olarak ihtiyaçlarını karşılamışlar.
İhtiyaçlarını karşı.
Ama günümüzde bu yağın aslında olduğundan, o göründüğünden çok daha değerli bir ürün olduğu artık özümsenmiş, farkına varılmış. Yaşanılan onca şeyden sonra sağlıklı yaşam trendinin de gerçekleşmesiyle birlikte bakış açısı değişmiş. Ondan sonra da ürünün nasıl daha sağlıklı hale getirilir üzerinde durulmuş. İşte bunlar nedir? Zeytin hasat tarihleri biraz daha erken alınmış. Bu sayede içeriğindeki uçucu bileşenler, bizim için faydalı olabilecek pek çok değerli bileşenin içinde polifenoller içinde kalması sağlanmış.
Polifenoller falan.
Daha sonra da ambalajlama ve depolama ünitelerinde de bazı modernizasyonlara gidilerek, işte havayla ve ışıkla teması kesilerek bahsettiğimiz faydalı şeylerin zeytinyağının içerisinde kalması sağlanmış. Bunun farkındalığının artması için de çok sayıda standartlar konmuş ve yarışmalar düzenlenir olmuş.
Hı hı.
Ülkemiz bu yarışmalara katılıyor. Pek çok üreticimiz dünyanın her yerinden altın madalyaları alıp geliyor. Zaten hem kurumsal olarak hem bireysel olarak yapmaya çalıştığımız etkinliklerin en önemlisi de buydu. Kaliteli Türk zeytinyağı imajını yaratarak anavatan olan bu topraklardan bütün dünyaya zeytinyağının Türkiye'den aslında doğduğunu ve bütün dünyaya buradan dağıtılabileceğini, kalitenin merkezi de olduğunu anlatmaktı. Bizim kendi vatandaşlarımıza bunu anlatmamız biraz zaman aldı ve devam ediyor aslında bu da. Ürün kendi başına şöyle söyleyebilirim, yemeklik bir sıvı yağ olarak değerlendirilmesine öte çok daha kıymetli bir ürün. Bu da sayısal olarak şöyle değerlendirebilirsiniz. Dünyadaki toplam yemeklik sıvı yağların içerisindeki oranı yüzde bir buçuk. Yani zaten başlı başına yüzde bir buçukluk aynı zamanda arz fazlası olmayan kıymetli bir ürün. Bakış açımızı da ona göre değiştirir ve tüketimini ve ticaretini bu şekilde sağlarsak hem kendimiz için hem katma değeri yüksek bir ürün olması hasebiyle Türkiye'ye ihracat girdisi de sağlayacağı için vatandaşlarımızın hem tüketen hem bunu üreten insanlar için çok daha yararlı olacağını düşünüyorum.
Peki zeytin üreticilerine ve teknik destek veren teknik elemanlarımıza diyelim, hani derneğimizin üyesi olan ya da olmayan kişilere ne mesaj vermek istersiniz? Yani en büyük problemimiz nedir? Şu konuda Öncelikli bir çözüm üretmemiz gerekir dediğiniz bir konu var mı bu konuda?
E, ürünün değerli olduğunun onların da farkına varması gerekiyor. Yani bu ürün kola şişelerine, meyve suyu şişelerine konulacak kadar e, kullanılmış diğer ürünlerin şişelerine konulacak kadar değersiz bir ürün değil.
Yani kullanılmış şişelere değil mi?
Yani bunun depolanması, ambalajlanması bir süreç ve özen gerektiriyor. Değerli bir ürün olduğunun farkına varmamız gerekiyor. Çünkü bunu tüketecek insanlar çok çok yüksek meblağlar ödeyip bu ürüne ulaşmak istiyorlar. Bunu öncelikle öğrenmemiz gerekiyor.
Bir tüketici talebi var.
Tabii ki tüketici talebi var ama bir de üretici alışkanlıkları var.
Hı hı.
Yani üretici alışkanlıkları biraz geçmişten günümüze gelen yanlış algılar yüzünden hasatın geçe bırakılması, daha sonra zeytinyağındaki acılık ve yakıcılık kalite kriteridir. Bunu yanlış algıladıkları için üreticilerimiz o acılığını kaybetmesi için kapağını açık bırakarak o içindeki uçucuların kaçmasını içine tuz koyarak, limon sıkarak, yani farklı uygulamalarla zeytinyağını yumuşatmaya çalışıyorlar.
İçine tuz koyarak, bez, beze bağlayıp tuzu.
Aslında tamamen yanlış bir hareket oluyor. Zeytinin içindeki acılık onun içerisindeki değerli maddelerin yüksek olduğunu gösteriyor.
Eterik yağların zenginliğini gösteriyor tabii.
Evet, yakıcılık da onun asitli olduğunu göstermiyor. Yakıcılığı veren bizim için kıymetli maddelerin içinde yüksek olduğunu gösteriyor. Bu yüzden biz zeytinyağının üretiminden hemen sonra havayla ve ışıkla iletişimini keserek kendine özel, ilk kez kullanılan ambalajlarda saklamamız veya azot basılabilen krom tanklarda depolamamız gerektiğini unutmamalıyız. Sadece bu kadarını bile yaparsak ülkemize çok daha büyük hizmet etmiş oluruz. Teknik elemanlara da önerim bunun bu şekilde yaygınlaştırmasını sağlamaktır.
Hı hı.
Bunun tarımını çok uzun süredir yapan, bu ürünün üretiminin gelenekselleştiği topraklarda alışkanlıkları yeniden kazandırmak zor oluyor.
Zor.
Bizim teknik elemanlarımız için de bu çok zor. Ama e, özellikle e, özellikle yeni üretim bölgelerinde e, bu ürünü ilk kez yetiştiren, yeni üretmeye başlayan bölgelerde alışkanlıkları çok daha kolay kazanıyorlar.
Çiftçinin yaşantısını değiştirmek çok zor. Onda bir kültür haline geliyor.
Hı hı.
Bu yüzden bu bölgelerde çalışırken özellikle işi baştan doğru öğretirsek, ki ben öyle olduğunu düşünüyorum. Yani doğru öğretildiğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, yeni üretici bölgelerde çok daha kaliteli ürünler çıkıyor. Çok daha düzgün şartlarda depolanıyor ve ambalajlanıyor. Ve ona göre de tabii ki piyasada çok daha yüksek fiyatla alıcı buluyor.
Zeytin kadim, yani kutsal bir bitkidir benim için de. Eski zeytinliklere gidin köylerde, işte dediğin gibi kendi ev ihtiyacını ya da komşuya vesaire satmak için zeytin yetiştirirsin, hiç bakmaz. Belki en az bakılan ya da özen gösterilen ağaçtır zeytin ağacı, ama son yıllarda artık o da yağın para etmesi, zeytinin birazcık para etmesi, para kazanmaya başlaması çiftçinin biraz daha özen göstermeye başladılar.
Tabii tabii.
Gübreleme, budama, işte doğru budamacı şu bu.
Yok, asitlik rakamı artık konuşulmaya başlandı.
Ha, şimdi artık kaliteye geldi. Verim ve şeyi de alıyorlar. E, artık bekletmiyorlar da dediğin gibi. Hatta birçok yerde kasalara topluyorlar. Yani çuvallarda ezilip işte ısınca vesairesi. Bunu köylüye tabii il ve ilçe müdürlüklüğündeki arkadaşlar da anlatıyor. Zeytincilik Araştırma Enstitüsü o konuda iyi çalışıyor. Zeytinciler biraz daha bilinçlendi. Hatta ben Kemal Paşa'da söylüyorum, şu kiraza baktığınızın yarısı kadar zeytine baksanız zengin olacaksınız diye.
Yani hiç e, çiftçimiz özen göstermezdi ama son üç beş senedir daha hassas ve titizler.
Bunu ben şu şekilde örneklendiriyorum.
Okulsal harcama.
Zeytin üretiminde birim alandan alınan verimde baktığınız zaman birinci sırada Amerika Birleşik Devletleri var. İkinci sırada Çin var. Ben bu listeyi ilk incelediğimde çok şaşırmıştım. Ya birinci sırada nasıl Amerika olur? Zeytin ana vatanı Anadolu.